Düzce Belediyesi, evlerinde yemek hazırlama imkanı bulunmayan ihtiyaç sahibi, hasta ve yaşlı vatandaşlara yönelik hizmetlerine ağır kış şartlarına rağmen devam ediyor. Her gün ihtiyaç sahiplerine iki öğün sıcak yemek ulaştıran Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ekipleri, yoğun kar yağışı nedeniyle kapanan yolları iş makineleriyle açarak hanelere sıcak yemek ulaştırıyor. Ekipler, karla kaplanan yolları aşarak, özellikle uzak ve zor ulaşılabilir bölgelerdeki ihtiyaç sahiplerine yemek dağıtımı yapmaya devam ediyor. Düzce Belediyesi, kış aylarında zor durumda kalan vatandaşlara sıcak bir destek sunarak, onların soğuk havada mağdur olmamalarını sağlıyor.